Şimdi arkadaşlar e, burada idrar kesesinden idrarı biz dışarıya doğru aktaracağız. Böbreklerden idrar kesesine üreterle aktardık. İdrar kesesinden dışarıya da üretrayla aktaracağız. Fakat üretra gördüğünüz gibi erkekte çetrefilli yollardan geçerek ne yapıyor? Dışarıya çıkıyor. Buradaki üretranın ilk kısmı arkadaşlar neresidir? Şurada ostium uretra internum dediğimiz ağzı vardır. Bu ostium uretra internum'dan başladıktan sonra ilk kısmı intramural kısmı aslında. Vezika urinaria'nın içerisindeki kısım. Bazı kaynaklar buraya kısım diyorlar, bazı kaynaklar değil diyorlar. Sonrasında şurada prostatın içerisindeki kısım var. Pars prostatica. Sonrasında pars membranacea dediğimiz kısım var. Şurada e, musculus e, sphincter uretra externa'nın aslında arasında kalan kısım. Ve şuradan sonrası da pars spongiosa olarak isimlendiriliyor. Şimdi şurada gördüğümüz kısımdaki sfinkter otonom kontrollüdür. Buradaki bir sfinkter vardır. Buradaki düz kaslar gevşediği zaman bu sfinkter açılır ve idrar bu alana doğru geçmiş olur. Fakat şurada gördüğümüz musculus sphincter uretra externa bizim hani çişimizi tutmak dediğimiz olay var ya, çişimi tutuyorum. İşte tutuyorum dediğim ne yapıyorsunuz? Bu kasları kasmış oluyorsunuz arkadaşlar. Bu kaslar kasıldığı zaman idrar buradan çıkıp şu arada kaldığı için pars prostatica'da ne oluyor arkadaşlar? Burada prostat kanallarının içerisine doğru e, kaçabilir. Bu da prostat enfeksiyonlarına, prostat genişlemelerine neden olabilir. Prostat hastalıklarına sebebiyet verebilir. İşte o yüzden ne diyorlar? Hani dedeler falan hep der ya, çişin varsa git kuzum, çişini tutma, prostat olursun diye. Oradaki bahsedilen anatomik ilişki budur. Bir de burada arkadaşlar prostatın yapısı bozulduğu zaman, prostatla ilgili bir hastalık, bir enfeksiyon, bir kanser oluştuğu zaman da arkadaşlar ne oluyor? Buradaki üretranın şu geçtiği pars prostatikası bozuluyor. Buradaki prostatika buradaki sfinkterlerin yapısını da bozduğu için, buradaki idrarın akışını bozduğu için de işte kesik kesik idrar, idrarın o işte e, doğal akışının bozulması gibi durumlar ortaya çıkabiliyor prostat hastalıklarında diye söyleyelim. Şuradaki sfinkterin içerisinde de glandula bulbourethralis diye gömülü bir e, bez var aslında. Burası musculus sphincter uretra externa, işte çişimizi tutmamızı sağlayan kas diye bunu anlatmıştım. Ve bunun içerisinde de glandula bulbourethralis ya da Cowper bez dediğimiz bir bez var. Bu bez buradadır. Pars membranacea'nın içindedir ama açıldığı kanal şu pars spongiosa'ya doğru açılır. Ve ejakülasyon öncesinde bu alkali bir sıvı üreterek bu kanalı ne yapar arkadaşlar? Temizler. Neden alkali bir sıvıyla temizliyor? Çünkü eğer kanalın içerisinde idrardan sonra idrar kalıntısı varsa spermatozoon asitle karşılaşınca ne olabilir? Ölebilir. Ölmesin diye alkali bir sıvıyla burayı temizliyor ve nötralize ediyor. E, şeffaf renkli bir sıvıyla. Sonrasında da ejakülasyon dediğimiz olay gerçekleşiyor. Ejakülasyon dediğimiz olayda da Şuradan ductus deferens'ten gelen e, sıvıyla, spermatozoonları içeren sıvıyla şurada glandula vesiculosa'da oluşan sıvı birleşiyor. Şurada ductus ejaculatorius'ta birlikte pars prostatica'ya açılıyor ve penisten dışarıya doğru ne yapılıyor arkadaşlar? Gönderilmiş oluyor. Buradaki kasların ani kontraksiyonu sayesinde de ne yapılıyor? Ejekülat e, hızlı bir şekilde vücudun dışarısına atılmış oluyor diyelim. Kabaca en azından bunları burada bilin deyip kapat.
Ağzına sağlık hocam.